HMK'da gördünüz. HMK'daki gibi. Hani hakimin hukuki sorumluluğunda biz davayı devlete açıyorduk ya. Sonradan işte devlet bu meblağı ödemişse hakime rücu davasını kaç yılda açıyordu? Bir yıl. Aynı. Peki. Arkadaşlar şimdi geliyorum şuraya. İcra dairesinin yükümlülükleri nelerdir? Olumlu yükümlülükler, yani yapmasının arkadaşlar zorunlu olduğu davranışlardan bahsediyorum. İcra dairesinin yapması gereken, yapmasının zorunlu olduğu davranışlar. Beni notlarınızdan takip etmeye devam ediyorsunuz. Arkadaşlar bir, dosya açılması ve tutanak düzenlenmesi. İcra dairesinin arkadaşlar alacaklıların takip talebini kabul ettikten sonra o takibe özgü, o yılla başlayan bir numara vererek dosya açtığını görüyoruz. Peki açılan dosyalarda yapılan işlemler tek tek tutanağa geçirilir ve biz düzenlemiş olduğumuz tutanakları dosyada saklarız. İcra dairesinin tutanakları dosya açılır ve o dosyada saklanır. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar, İcra dairelerinin kanundan kaynaklı birinci olumlu yükümlülüğü dosya açılması ve tutanak düzenlenmesidir. Peki soru, icra dairesinin tutanakları gelişi güzel tutulabilir mi? Cevap hayır. İcra dairesinin tutanakları gerekçeli olmalıdır. Biz arkadaşlar burada yapılan işlemlerde tutanaklarımızda gerekçeyi göstermeliyiz. Peki bu tutanakların iki tane fonksiyonu vardır. Bir, aleniyet fonksiyonu. İki, ispat fonksiyonu. Peki icra dairesinin tutanakları alenidir. İlgili olduğunu ispatlayan herkes icra dairesinin tutanaklarını görebilir. Hatta bunlardan birer tane arkadaşlar parasal ücretini ödemek koşuluyla örnek dahi alabilir. Peki icra dairesinin tutanaklarının aleniyet fonksiyonu vardır. Tutanaktan kastınız ne hocam? Şu, ben icra dairesinin hacize çıktığını görüyorum. Hacize çıktığında hangi mallarını haciz ediyorsa bunları tek tek tutanağa yazar. Mesela satışta, satış işlemleri yapılırken bir işlem yapılmış, kendisine bir talep ya da beyan gelmişse bunları tek tek bakın tutanağa geçirir. Yapılan işlemlerin, kendisine gelen talep ve beyanların tutanağa geçirilmesi. Bu tutanakları da açtığı dosyada saklayacak. Peki arkadaşlar ben bu tutanakları görebilir miyim? Aleni olduğu için evet. Hatta bunların ücretini ödemek koşuluyla bunlardan örnek bile alabilirim. Peki soru, icra dairesinin tutanaklarının aleniyet fonksiyonu yanında bir de ispat fonksiyonu vardır. Arkadaşlar icra dairesinin tutanaklarının biz aksini ispat edinceye kadar bunların içeriklerinin doğru olduğunu kabul ediyoruz. İcra dairesinin tutanakları arkadaşlar resmi sicil hükmünde olduğu için bunların aksi ispat edilinceye kadar içeriklerinin doğru olduğu kabul edilir. HMK'yı görmüş müydünüz arkadaşlar? Bu arada siz bütün dersleri aldınız mı? HMK'yı görmediniz mi daha? Tamam. O zaman HMK'da arkadaşlar göreceksiniz. İcra dairesi resmi bir organdır. Tutanakları resmi sicil hükmündedir. Bunların aksi ispat edilinceye kadar içeriklerinin doğru olduğu kabul edilir. Peki arkadaşlar, bir hukuki işlem teşkil ediyorsa bu tutanaklar, biz hukuki işlemlerde bu tutanakların aksini ancak neyle ispat edebiliriz? Yazılı delillerle ispat edebiliriz. Yazılı delilden kastımız arkadaşlar senetle ispattır. Peki dikkat dikkat, eğer icra dairesinin tutanakları hukuki işlem teşkil ediyorsa bunların aksini biz tanık dinleterek ispat edemeyiz. Ses ya da kamera görüntüsü kullanılarak ben arkadaşlar bunları ispat edemem. Tutanakların aksi ancak ne ile ispat edilebiliyor? Hukuki işlem teşkil ediyorsa yazılı delillerle ispat ediliyor. Peki icra dairesinin kanundan kaynaklanan birinci olumlu yükümlülüğü dosya açılması, tutanak düzenlenmesidir arkadaşlar. Peki geliyorum ikinci olumlu yükümlülüğümüze. İcra dairesi takip başlatıldıktan sonra takibe mahsuben bir ödeme yapılacaksa bu ödemeleri nerede kabul etmelidir? Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesaplarında kabul etmeli. Bakın eskiden biz bu ödemeleri icra veznelerinde kabul ediyorduk. Yani borçlu ya da borca mahsuben üçüncü kişi eskiden ödemeyi icra veznesine yapardı. Buradan da para kimin hesabına havale edilirdi? Alacaklı, daha doğrusu çok özür diliyorum. Alacaklı da gelirdi, alacağını icra veznesinden elden alırdı. Yalnız burada rüşvet ve zimmet gibi olaylar çok fazla olduğu için kanun koyucu bu düzenlemeyi bozdu. Yeni bir kural getirdi. Biz bundan sonra ödemeleri icra veznesine yapmıyoruz. İcra dairesi takipten sonra ödemeleri nerede kabul edecek? Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesabında kabul edecek. Peki ben bu parayı sonra 3 iş günü içinde alacaklının ya da varsa vekilin hesabına havale edeceğim. Şimdi size bir örnek vermek istiyorum. Örneğimle birlikte konuyu daha iyi anlayacaksınız. Mesela alacaklı A, borçlusu B'ye 40 bin liralık bir takip başlatsın. Bu takip başlatıldıktan sonra biz borcun sona erdirilmesiyle birlikte takibi de sona erdirmek istiyorsak borçlu ödemeleri takipten sonra kimin aracılığıyla yapmalı? İcra dairesi aracılığıyla yapmalı. Peki borçlu 40 bin liralık borcunu Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesabına yatırır. Peki ben bu parayı 3 iş günü içinde alacaklının ya da varsa vekilinin banka hesap numarasına havale ederim. Hocam ödemeler bu şekilde icra dairesi aracılığı ile yapılırsa takip ne olacaktır? Sona erecektir. Peki size bir soru. Ben icra dairesinin aracılığı olmadan alacaklıya haricen ödeme yapsaydım, elden ödeme yapsaydım borç sona ererdi ama borç sona erse bile takip sona ermezdi. Peki takibin sona ermesi için borçlu ödemelerini kimin aracılığıyla yapması gerekir arkadaşlar? İcra dairesi aracılığı ile yapması gerekir. Herkes takibin sona ermesi gerektiğini, nasıl sona erdirildiğini anladı mı arkadaşlar? Dikkat dikkat! Ben icra dairesi aracılığı ile ödeme yaparsam bu şekilde takip sona erer. İcra dairesinin aracılığı olmadan haricen ödeme yapılırsa bu durumlarda borç sona erer ama takip sona ermez. Haricen ödemelerde takip sona ermiyor. Peki hocam ödemeler kural olarak icra dairesi banka hesabı aracılığıyla yapılır. Bu kuralın bir istisnası var arkadaşlar. Hoca haciz sırasında yapılan ödemeler. Kitabınızda böyle bir not var, görüyor musunuz? Eğer borçlu haciz sırasında bir ödeme yapmışsa haciz sırasında yapılan ödemeleri icra müdürü elden kabul edebilir. Ancak bu ödemeler en geç ertesi günü mesai saati sonuna kadar Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesabına yatırılmalı ve ben bu parayı 3 iş günü içinde sonra arkadaşlar alacaklının hesabına havale etmeliyim. Peki soru, diyelim ki ben bugün günlerden salı gittim borçlunun evinde hacize arkadaşlar, tam haciz yapacakken o sırada borçlu para ödemek istedi. Haciz sırasında elden bir ödeme yapılırsa borçlu bunları arkadaşlar borcunu ödemek istediğinde icra müdürü ne yapar arkadaşlar? Parayı elden alabilir. Salı günü ben parayı elden aldım. Şimdi bu parayı en geç ne zamana kadar icra dairesinin banka hesabına yatırmalıyım? En geç çarşamba günü mesai saati sonuna kadar, yani 5'e kadar bu para arkadaşlar icra dairesinin banka hesabına yatırılmalı. Peki ben bu parayı sonra 3 iş günü içinde kimin hesabına havale edeceğim? Alacaklının hesabına havale edeceğim. Peki o zaman soru.
Kural, ödemeler banka aracılığıyla yapılmalı. İstisna, İcra müdürü ne zaman elden ödemeleri kabul edebilir? Elden ödemelerin kabul edildiği tek durum haciz sırasında yapılan ödemelerdir. Unutmayın. Peki arkadaşlar, borçlu eğer burada ödeme yapacaksa bu ödemeler ne aracılığıyla yapılmalıdır? Türk lirası cinsinden aracılığıyla, yani para ile yapılmalıdır. Arkadaşlar, borçlu borcuna karşılık ayni ödeme yapabilir mi? Yani borcuna karşılık eşyalarını verebilir mi? Veremez. Ödemeler TL cinsinden para ile yapılmalıdır. Peki hocam, ya alacaklının alacağı yabancı para cinsinden bir alacaksa o zaman ne olur? Ödemeler arkadaşlar gene TL ile yapılır. Zira alacaklı yabancı para cinsinden alacaklarını takibe koyarken bunları Türk lirasına çevirerek takip başlatmalıdır. Peki burada kuru biz neye göre belirliyoruz? Takibi başlattığımız tarih ya da vadedeki kur üzerinden seçimlik hakkımız vardır. Alacaklı için hangisi menfaatine ise takip talep tarihi ya da vadedeki kur üzerinden alacağını TL'ye çevirerek, bakın takip Türk lirası cinsinden başlatılmalı. Borçlu da gene ödemelerini TL cinsinden yapmalıdır. Peki arkadaşlar, şöyle aynen ödeme kaydı yapılırsa, şimdi uygulamada bunlar farklı Yunus. Uygulamada biz dolar cinsinden de mesela alacak varsa aynen ödeme kaydı konulmuşsa bunları ne yapabiliyoruz? Bu şekilde dolar olarak takibe koyup dolar olarak tahsil edebiliyoruz. Ama dikkat, kanunda bu yazmaz Yunus. Yani uygulamaya yönelik bir bilgidir. O yüzden sen kural olarak şunu bil. İcra iflas hukukunda takip başlatılacaksa kanun metnine göre burada alacak miktarı TL'ye çevrilerek takibe konulur. Peki alacak Türk lirasına çevrildikten sonra takibe konulmakla birlikte borçlu ödemelerini gene ne cinsinden yapmalıdır? Türk lirası cinsinden yapmalıdır. Peki size başka bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Biz burada kısmi ödeme yapsak icra müdürü kısmi ödemeleri reddedebilir mi? Hayır. Kısmi ödemeler geçerlidir. Gene arkadaşlar borçlu ödediği miktarda borcundan ne yapacaktır? Kurtulacaktır. Dikkat, kısmi ödemeler geçerlidir. Borçlu ödediği miktarda borcundan kurtulur. Arkadaşlar bizim eğer yabancı para alacağımız varsa alacaklının seçimlik hakkı vardır. İster vadedeki kur üzerinden, İsterse takibi başlattığı tarihteki, takip talep tarihindeki kur üzerinden alacağını Türk lirasına çevirerek takibe koyabilir. Bu konuda alacaklının seçimlik hakkı vardır. İstediği kur, yani menfaatine olan kur hangisi ise alacağını TL'ye çevirerek takibi bu şekilde başlatabilir. Peki arkadaşlar, o zaman herkes şurayı anladı mı? Biz eğer takipten sonra borca mahsuben bir ödeme yapacaksak bunları icra dairesi nerede kabul etmelidir? Olumlu yükümlülük Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesabında kabul etmelidir. Peki tek istisnası haciz sırasında yapılan ödemelerdir. Geçtim. Bir diğer olumlu yükümlülüğümüze bakalım. Para ve değerli eşyaların tevdi edilmesi. Tevdi etmek ne demek arkadaşlar? Bırakmak ya da teslim etmek anlamında kullanılıyor. Peki biz borçlunun haciz esnasında parasını ve değerli eşyalarını haczetmişsek bunları icra müdürü haczettikten sonra kendi elinde tutamaz. Gene bu kıymetleri haczettikten sonra yedi emin sıfatıyla borçluya bırakamayacaktır. Peki hocam biz para ve değerli şeyleri haczettikten sonra en geç arkadaşlar bunları ertesi gün mesai saati sonuna kadar icra kasalarında saklamalıyız. Zorunluluk hallerinde bunlar Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesap numarasında saklanıyor. Peki dikkat edecek olursanız arkadaşlar biz burada ne yaptık? Para ve değerli şeyleri haczettiysek bunları en geç ertesi günün mesai saati sonuna kadar icra kasasına tevdi ettik. Orada saklayacağız. Ya da arkadaşlar bunlar zorunluluk hallerinde Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesap numaralarına ya da banka kasalarına tevdi edilmelidir. Yani buralarda saklanacak. Peki biz diyelim ki borçlunun cebindeki parasını haczettik. Haciz esnasında ziynet eşyalarına haciz koyduk. Kolunda burma burma bilezikler, parmağında tek taş yüzükler vardı. Bunları haczettik. Peki bu adamın ziynet eşyalarıyla birlikte değerli birkaç kolayca paraya çevrilen eşyalarına haciz koyduk. Bunları icra müdürü kendi elinde tutamaz. Bunları yedi emin sıfatıyla borçluya da bırakamaz. Peki hacizden sonra bu para ve değerli şeyler nereye bırakılır? İcra kasalarına. Peki orada saklayacağız. Zorunluluk hallerinde biz bunları Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği icra dairesinin banka hesap numaralarına ya da banka kasalarına tevdi ediyoruz. Peki arkadaşlar burası anlaşıldı mı? Üçüncü olumlu yükümlülük.
Tamam. O zaman size bir şey söyleyeyim. Çiğdem'in bir sorusu var. Hocam haciz sırasında olduğunda mı 3 gün içinde demiştik? Kitapta ertesi gün yazıyor. Orayı kaçırdım, özür dilerim demiş. Şöyle bir şey. Biz eğer şöyle borçlu ödeme yaptıktan sonra icra dairesinin banka hesabına bu parayı 3 iş günü içinde alacaklının hesabına havale ederiz. Bak, icra dairesinin banka hesabına yatırılan para 3 iş günü içinde alacaklının hesabına havale edilir. Bu şekilde ödemeler bankalar aracılığıyla yapılırsa takip sona erer. Eğer haciz sırasında bir ödeme yapılırsa, haciz sırasında yapılan ödemelerde biz bunları en geç ertesi günü mesai saati sonuna kadar icra dairesinin banka hesabına yatırıyoruz. Sonra bu para 3 iş günü içinde gene alacaklının ya da varsa vekilinin hesabına havale ediliyor. Borçlu da mutlaka TL üzerinden ödüyor. Evet, mutlaka TL cinsinden ödeme yapılmalıdır arkadaşlar. Dikkat edin, tamam mı? Peki geliyorum UYAP sisteminin kullanılmasına. Arkadaşlar UYAP'ın açılımı ne demek? Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemleri ya da Ulusal Yargı Ağı Projesi demek. İcra Dairesi'nin arkadaşlar burada şunu yaptığını görüyoruz. Biz kendimize gelen her türlü talebi, beyanı, açmış olduğumuz dosyaları, tutmuş olduğumuz tutanakları UYAP sisteminde düzenleyeceğiz, saklayacağız ve kaydedeceğiz. Çünkü bakın burada her türlü bilgi ve belge internet ortamına aktarılarak internet ortamındaki veri sisteminde saklanmalı. Peki arkadaşlar 6352 sayılı yasa yeniliğidir. 2012 yılında icra dairelerine getirilen olumlu bir yükümlülüktür. Ben bundan sonra açtığım bütün dosyaları, ya bana gelen her türlü talep ve beyanı, düzenlemiş olduğum tutanakları bu UYAP